Hepinize selamlar oyun sevenler. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada da elmas buldum. Ta gezindim gittim şurayı arkasını kırdım. Pat. Elması şuradan buldum. 14 elması oldu. Orayı da hiç kimse orayı da şu taşı ısıtarak koydum. Ve arkadaşlar şimdi gideceğiz biz buradan. Ben burayı Game Mode'da bulduğum için bir sorun olmaz değil mi? Şöyle biraz ben kil çekeceğim. Hatta kil çekmeye bile gerek yok. Envanteri yukarı çekse tamamdır. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi oyunla kafayı nereye attım? Oradaki fırını getirdim. Ondan mutluyum. Crafting'i de getirdim. 47. Şu odunları da getirdim biliyorsunuz. Odun toplamayı için. Şu sandığıma koyun. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Koy. Lazım olanlar koy. Lazım olmayan lazım. Aşağı koy. Olmayanları yukarıya koyuyorum. Şöyle şöyle. Lazım olmaz. Biraz taş kırarım gider. Şu odunlar koy. Şunları koy, demiri koy. Şu baltayı koy, tamam. Bu balta şu anda canım full, bana yeter. Bugün ev yapacağım. Doğru düzgün bir yer lazım. Ama nasıl evdeki eşyaları alacağım? O sıkıntı. Evdeki arkadaşlar hani buradan çubuk dökülüyor ya. Her geldiğimde evimde çubuk bulurum.
Şöyle topluyorum. Bu beyaz odunlarla ev yapacağım. Buranın yakınına. Nasıl şimdi normal bir şekilde oldu ya. Buranın yakınına doğru düzgün bir ev yapacağım. Şimdi başladık ya videoyu. Altına da koyalım. Ağaçlar önemli değil. Meşale önemli. Şu odunu koy, şu odunu da koy. Sonra restonları koyalım. Taşlar kalsın. Gidelim. Evi nereye yapsam? Şöyle bugün taşları yapalım dedim. Bunun için 3 blok yapacağım. Bir şey olacak. Kat kat. Şöyle düşmeden, bir de yanlış yere koymadan yapabilirim inşallah. Bunu da şöyle kat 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 4 blok olacak. Bakın yanlış koyduklarımı alıyorum. Şu, bir de şunu. Bak. Hatı yaptım 1.64 sen yap tabii de ki 4 tane taş. Tane taş. Biraz daha iyi dur. Için hayat gidelim. Şunları şöyle koy. Şöyle evimin yakınında bir köprü var. Bu ağaçlar yine gelme. Arkadaşlar şimdi bu köprüden de ev yaptık ya. Şimdi bu köprüden eşyaları taşıyabilirim kolaylıkla. Arkadaşlar ben bütün eşyaları bir alayım. Almayı deniyorum. Bakın önemli şey unutmam inşallah. Sandığı da alayım. Dur, sandığı almadan önce git lan. Bulduğum öyle her eve girme. Hırsızlık yapmış olursun. Hiç mi annem baban öğretmedi?
Şöyle fırına koyarım. Ya da şu sandığa koyalım. Neredesin? Sandığımıza koyalım. Şunları alalım. Şu yatağı bir tane yatak. Şunları kıralım artık. Şimdi şöyle güzel ev olmasına çok lazım yok. Ben bir yapayım evimi. Şöyle yapıyoruz vallahi. Durdurup yapayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evi bitirdim. Tek kapısı kaldı. Oraya bunu yapayım. Normal odunlarım bitince de siz beyaz ağaçtan huzurlarımı aldım. Şöyle hemen alınmıyor lan. İnternet gitti. Heh, aldım. Şimdi şöyle de hemen meşale koy. Yine koy. 3, 3. Burası 2, burası böyle. Tamam. Hı. Çok ışıklı olmasına gerek yok. Sonra bir tane de burada mı yapsam? Şöyle yapayım. Crafting. Şimdi sandık son. Oy. Her gün yapabiliyorum zaten ben. Şöyle elmas. Şunları 41 olsun. Şu iki tanesini de atacak. Tamam. Şunlar şu. He, bütün sandığa sığıyorum. Bir şekilde şöyle bütün sandığa sığar. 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 Dur, bunlar gerekli olan.
Meşalelerimi koydum. Evim niye tamamen boşalttım? Evde daha eşya var. Ha, tamamen getirmedim. Onu sizlerle beraber getirecektim ama olmadı. Şunları almama gerek yok ama sandığı almama gerek var. Kit. Dur ya, fırını da alacaktım ben. Getireyim. Şöyle. Bunları ne yaparız? Şimdi şöyle şöyle koyalım. Arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Güzel sandıklar bunlar. Gereksiz olanlara gidiyor. Şu sandıklar elimde kaldı. Şunları da şöyle koyayım. Durun. Alttaki sandıktan balta kazma lazım. Şimdi şöyle geçelim. Kapıyı al. Tamam. Bunlardan al. Şu kuş ağaçlarını da toplasak iyi olur. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bu kapıyı da alalım. Dur bunu öyle koyalım. Şimdi eve doğru yol alalım. Çok güzel espri oldu. Eve doğru yol alalım diye. Şöyle. Crafting'de güzel bir şey yapılmıyor. Şöyle iki tane kapı. Şunları birleştirir. Şunları gereksiz olan şöyle crafting Koyduk. Ocakları şöyle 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 koyalım. Pat. Tamam. Şimdi o ev artık yok değil mi? Burası güzel bir yer. Altınları falan alayım elime. Tamam. Şöyle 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 pat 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 diye koyuyorum vallahi. Her şeyi. Altınları birisi gizli gizli gelip dünyama girer diye. Şunu kıracağım sandı. Gizli Ben dünyadan çıkınca onu da kapatırım. Şimdi evden ayrılınca da kapatırım. Orayı tekrar çıkmak. Şuraya pat diye koymak. Artık patı bırakacağım ne? Pat dedim. Duydunuz. Şimdi 64 çiçek var ya. Pat. Yeniden pat dedim. Şöyle koyacağız. Hiç anlaşılmıyor. Evin temeli bunda böyle anlaşılıyor. Ama gerçekte yaptığım şey olsam buradaki sandığı saklamak patlattım, beğenmesi aldım. Maskemi aldım, dışarıya çıktım, ben aldım. Şöyle koysak videoyu da bitirsek tek pam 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 diye fışkırırdık. Evet.
Evet.
Hayır anne, hayır.
Evet arkadaşlar, birazdan bitireceğim. Çünkü çok sürmüş olur.
Abi.
Esila daha video bitmedi. Dur.
Bitirdi misin?
Şimdi şöyle koy koy. Gizli sandığımızı kapa.
Anne.
Ta ta koy.
Biliyor musun? Ben PP'de
Bay bay.